Merhaba, ben Pınar Sibirsky. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda çok tatlı bir misafirim var, Nebahat Hanım. Nebahat Hanım'ı şöyle tanıtayım size. Geçtiğimiz haftalarda Instagram'da ve Facebook'ta üçüzlerle ilgili bir gönderi paylaşmıştım. İşte o bahsettiğim üçüzlerin annesi. Hoş geldiniz Nebahat Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi başladığımız gün eklemiştim gönderiyi. Üçüz uyku eğitimine başlıyoruz, sonuçlardan size haberdar edeceğiz diye. Bu haberdar etme işini bizzat Nebahat Hanım'a bırakacağım ama önce Nebahat Hanım'a çok merak ettiğim sorularım var. Onları soracağım. Çünkü üçüz deyince böyle bir gözlerimiz <laughs> açılıyor. Nasıl yani? 1, 2, 3. Nasıl oldu bu iş? Birazcık soracağım. Şimdi Nebahat Hanım, nasıl öğrendiniz bu üçüz olayı, nasıl oldu? <laughs> Biraz bize anlatır mısınız?
Yani biz 3 senelik evliydik. Üçüzlerimiz oldu. Her sene bir tane yaptık diye düşünüyoruz.
<laughs>
İlk hamile olduğumu öğrendim.
Hı hı.
Daha sonra yok, normal.
Tüp bebek mi? Normal.
A, güzel, iyi, hoş falan dedik. Zaten artık istiyorduk yani.
Hı hı.
Daha sonra kanamam oldu. A, gidelim baktıralım, bir şey mi var, bir problem mi var diye gittik. Ah, çok iyi minnoşlarımız dediler. Minnoşlar mı? A, falan. A, ne güzel ikiz, tamam, bir kız bir erkek olur falan diye biz böyle mutlu olduk.
Siz ilk önce bir biliyordunuz, sonra kanamayla 2 öğrendiniz.
Evet, sonra 2. Ondan sonra o ara esasında doktorum galiba yok, daha sonraki hafta tekrar gittim kanamam bittiği için. Ondan sonra orada görmüş esasında 3'üncüyü ama bana söylemedi sanırım korkmayayım diye. Bir sonraki hafta gittik. Ah, çok güzel kalp atışımız daha var dedi. 3. bir kalp atışımız.
Her gidişte <laughs> aman Allah'ım.
Aman tanrım falan dedim. Şok olduk, korku, endişe. Ama eşim çok mutlu oldu. O sadece ben 4.'ye gelmeyeyim artık, bir 4.
Hı hı.
de çıkmasın dedi.
<laughs> Peki bu yüzde kaç olan bir şey? Bunun olabilme?
60 milyonda birmiş 300 olma ihtimali.
Oo, 60 milyonda bir üçüz olma ve doğal yoluyla.
Evet. Üçünün evet 1 olma ihtimali 120 milyonda birmiş. O olmadı zaten. 60 milyonda biri yakaladık biz.
Üçünün bir olma ihtimali yani tek yumurta.
Yani evet. O evet.
120 milyon, iki katı daha az ihtimal.
Evet.
Peki sonra hamilelik nasıl geçti?
Hamileliğim esasında güzel geçti. Kanamam çok kısa sürdü çünkü.
Hı hı.
Daha sonra ben devamlı ayakta gezerek, tozarak bitirdim yani. Ama zaten kısa bir hamilelik oldu.
Hı hı.
32 hafta.
32 hafta. Yine de üçüz için hani kulağa öyle çok da kısa bir süre gibi gelmiyor.
Evet. Evet. Son haftalarım çok zordu.
Hı.
Gerçekten nefes alıp vermem falan artık daralmıştım yani.
Hı hı. Sonra bebekler doğduktan sonraki o ilk ay, hani hepimiz için tek bebekte bile hayli zor ilk 3 ay.
Doğurt beni dedim yani artık.
Sizde nasıl geçti?
Bir ayımız hastanede geçti.
Hı.
Biz o ara dinlendik.
<laughs>
2 ayım yani esasında çok zor geçmedi. Yani bilemiyorum belki de Yani tek çocuğu olanlar, "Ay, biz birine bakamıyoruz, siz üçüne nasıl bakıyorsunuz?"
Hı.
diyorlar. Ya diyorum öyle demeyin ne olur, kızıyorum çünkü.
<chuckles>
Hani belki de bu çok zor bir şey olduğu için bana şimdi tek çocuk bakımı daha kolay geliyor.
Tabii sizin küçük bir anaokulunuz var gibi yani hani siz.
Evet, evet. Biraz o bir avantaj, bazı yerlerde dezavantaj.
Hı hı.
Çünkü hepsine aynı ilgiyi ve şefkati tabii ki gösteremiyorsun yani, dağılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir yandan da birbirlerine arkadaşlar, o da güzel bir şey, oyalanıyorlar yani.
Tabii. 3 oğlan, isimleri neydi?
Eymen, Enes ve Ege.
Hı hı. Peki sonra bu uyku mevzuna geliyorum yavaş yavaş.
Evet.
Biz sizinle kaç aylıklarda haberleştiğimizde?
Tam 1 yaşındalardı.
1 yaşındalardı.
Ben 1 yaşına kadar bir bakıcıları vardı. Devamlı kadın 24 saat uyumadan çocuklara baktığı için ben rahattım.
Hı. Hı.
Daha sonra bakıcıyı işten çıkarmak istedim ve problem bana kaldı bu sefer.
Hı hı.
Benim dayanma sürem 1 ay oldu tabii.
<chuckles> Nasıl uyutuyordunuz?
<chuckles> Ondan sonra size başvurdum.
Yöntem olarak neydi?
Ben hep yani yataklarında uyumalarını istedim. Hiç yanımda yatırmadım zaten.
Hı. Hı hı.
Tabii mümkün değildi o.
Hı hı.
Hava soluyamazdık çünkü.
Tabii.
O yüzden hep kendi odalarında, kendi yataklarında yattılar.
Üçü aynı odada mı?
Evet.
Hı hı.
İlk başta üçünü aynı yatakta yatırıyordum.
Aynı yatakta bebekken, küçükken.
Evet. Evet. Daha sonra kendi yataklarına aldım ama devamlı pış pış, mış mış. Ay hadi böyle yapalım. Ay uyumadı şöyle yapalım.
Hı.
Yani her uyumama sıkıntısını bizim uyutamamamızdan dolayı olduğunu düşündüm ben. Hani bir hastalık da olabilir belki, bilmiyorum.
Hı hı.
Diş çıkardığı dönemde olabilir.
Tabii tabii.
Ama artık sese tahammül edemiyorsun yani. Bir süre sonra çok acı bir şey ama evden kaçmak istiyor insan.
Tabii 3 tane. Tabii. Bu Nebahat Hanım'ın anlattığı şeyleri birçoğumuz tek çocukla da yaşıyoruz zaten biliyorsunuz. Yani ağlama bir zaman sonra dayanılmaz hale gelmeye başlıyor.
Evet, evet.
Gitmek istiyoruz. Benim konuştuğum ailelerde şunu diyen çok var. Akşam olsun istemiyorum Pınar Hanım diyorlar.
Hı hı.
Çünkü çocuk yani gündüz iştesiniz belki. Daha rahat gerçekten. Sonra eve gelip sürekli uyumayan bir ufaklıkla kolay değil.
Evet, ben bir depresyon, yani dedim depresyona giriyorum herhalde. Problem yaşamaya başladım çünkü.
Hı hı.
Zaten 6 ay sonra tatile gittim, dayanamayacağım falan dedim.
Hı hı.
Gittim tatile. Ama dönüş gene aynı yere geliyoruz yani.
Tabii, <chuckles> tabii, tabii. Gece gene pışpışlar.
E tabii.
Yani öncesinde yatakta ama destekle uyuyorlardı.
Pış pış mış mış. Evet, yani benim teyzem bana çok yardımcı olmaya çalıştı. O Avrupa'da yaşıyor. O sisteme göre hani bırak yatağında ağlasın bir şey olmaz diyor ama hani şimdi bilinçli ve eğitimci olmadığı için ben onu şey yapamıyordum.
Hı hı. Evet.
Yok öyle olmaz senin çocuğa bir şey olursa gibi düşünüyordum.
Evet.
Daha sonra
Peki eğitimde neler oldu? Nereler zorladı sizi?
yani herkes mesela ben dikkat ettim sizin yorumlarınızda böyle ay ilk gün çok zor oldu bilmem ne oldu. Ben de ilk gün çok zor olmadı. 1 saat 20 dakika ağladılar ama ya o kadar belirgin ki bakıyorum.
<chuckles> O sizin pozitifliğiniz bence.
Yani bir yeri acımıyor, bir şey yok yani.
Evet.
O kadar inadına ağlıyor ki yani.
Hı hı.
O isyan ediyor. Ben de artık isyan ettim yani.
Hı hı.
Yeter. Benim büyük kucağım var.
Siz yanlarındaydınız o sırada değil mi?
Evet.
Biraz, yani, sadece o bağırış alıştım belki de bilmiyorum.
O bence kesin. Yani ben çoğul bebekli annelerle konuştuğumda ikiz, zaten 3. ikizlerim Nebahat Hanım benim 5 yılda 1600 bebekte üçüncüler, ikinciler pardon. Çoğul bebeklerin anneleri daha dayanıklılar. Daha bir saat, benim gözlemim tabii ki hiçbir istatistiki veri değil ama çünkü siz zaten sürekli stereo değil sizinki, 3 taraftan hatta yani onu duyuyorsunuz.
Evet.
Siz şunu biliyorsunuz zaten öbür türlü de ağlıyor bu çocuklar.
Evet.
O kısmı daha zor. O yüzden.
Hem öyle hem de daha uzun sürüyor yani. Piş piş, piş piş, piş piş.
Evet.
Belki 40 dakika sürüyor, yarım saat sürüyor. Bu her gün olan bir şey. Şu anda bizimkiler gene isyanımız var ama bir tanesi devamlı isyan hâlinde.
Hı hı.
Öbürü yani iyi geceler dediğim zaman elini sallıyor, yatıyor.
Hı. Orada da işte kişisel farklılıklar. Üçü de farklı bebek aslında.
Evet. Evet.
Peki en çok ailelerin merak ettiği sorulardan biri, birbirlerini uyandırmıyorlar mı?
Hayır, o da çok ilginç bir şey. Ben ona çok şaşırıyorum. Yani o sese, yani, inanamıyorum yani nasıl kalkmadığına.
<chuckles> Biri ağlarken mesela diğerleri uyanmıyor.
Evet ve bağırıyor çünkü o ağlamak değil yani. O bağırma, ve öbürü kalkmıyor.
Hı hı. Sonra o bağıran da.
Yani, ben bazen mesela gündüz uykularında ilk Eymen kalkıyor. Eymen ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Gidiyorum alıyorum. Daha sonra 10 dakika sonra Ege kalkıyor.
Hı hı.
Ağlıyor, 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 ağlıyor. Gidiyorum onu alıyorum. Enes üstüne bir yarım saat daha uyuyor yani.
<chuckles>
Hani bir şey yok, bir problemimiz olmadı o konuda. Çok ilginç bir şey gerçekten.
Süper. Evet, o yüzden diyorum ya hep ikizler, üçüzler aynı odada tek çocuk düzeni rahatlıkla yapılabilir. Aman biri diğerini uyandırmasın. Bu birazcık anı kurtarma.
Hı hı.
Evet, hani anı kurtarırsınız ama uzun vadede nasıl bizler eşlerimizin sesine alışıyoruz?
Hı hı.
Horluyor olabilir bir tanesi mesela.
Hı hı.
Alışıyorsunuz o şekilde uyumaya. Onlar da alışıyorlar ve
Sanırım o ses belki de hoşlarına gidiyor.
Olabilir. Kulağıma müzik.
Bilemiyorum.
<chuckles> Ağlamayınca yadırgıyorum hatta.
Evet, yani. Hoşuna da gidiyor. Yani, ben o yüzden artık ne bileyim, yani, onların odasında bir CD açık oluyor zaten devamlı ama o, yani, televizyon sesini de açarken aşağıda bir problem yaşamıyorum yani.
Hı hı.
Ay, ses gitti, bir şey oldu veya arkadaşım biri geldiği zaman ses gidiyor, lütfen sessiz olun, kapıyı çalmayın bile demiyorum yani.
Hı hı.
Kapı bile çalınıyor.
Süper. Her koşulda uyumaya alıştılar yani.
Evet, evet, evet.
Şu anda 13 aylıklar.
Şimdi 13 aylıklar.
13 aylıklar. Gündüz kaç uyku yapıyorsunuz?
Gündüz hâlâ 2 uyku yapıyoruz.
Hı hı.
O da benim için çok büyük fırsat çünkü ben onların günlük ihtiyaçlarını o sırada hazırlıyor oluyorum.
Hı hı.
Yemeklerini, öğlen yemeği, akşam yemeği, işte, meyvesi, yoğurdu neyse.
Hı hı. Akşam yatış.
Hem de biraz da evet, bana da vakit kalıyor.
Dinleniyorsunuz. Tabii çok önemli.
Evet.
Yani bebeklerimiz uyuyunca hem onlara fayda hem bize fayda.
Yani, ben bundan 2-3 ay önce dizi seyredemiyordum.
Hı hı.
Şimdi artık o kadar vaktim var ki bütün dizileri seyrediyorum yani.
<chuckles> Süper. <chuckles>
Çok ilginç.
Peki akşam kaçta yatıyorlar da siz bu dizileri izliyorsunuz?
Şimdi 8'de yatırıyoruz.
Hı. Sabah kalkış?
O da 7 oluyor.
Arada uyanma ya da beslenme?
Bazen hatta 7'de kalkmıyorlar. Ben gidip kaldırıyorum. 7'de kalkıyorum diyorum ki "Ay biraz daha mı uyusak acaba?" falan diyorum.
<chuckles> Olur, arada yapabilirsiniz.
Ama uyandırıyorum, evet.
<chuckles>
Rutin oldu artık. Kalktıkları zaman da ağlamıyorlar artık.
Süper. Kendi kendine.
Kendi kendilerine oyun oynuyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Çok güzel. Vallahi aman Allah bu güzel düzeninizi daim etsin inşallah.
Evet, bu çok güzel. Gerçekten çok iyi oldu yani.
Yani özellikle çoğul bebekli ailelerde uyku düzeni kurun. Anneler, sevgili anneler, kendinize de bebeklere de zorluk yaşamaya gerek yok. Yani ben şöyle düşünüyorum. Biz saçımızı süpürge etsek de bu bebekler büyüyorlar.
Evet.
Biz onlar için ve kendimiz için rahat bir düzen kursak da büyüyorlar. Yani hani biz de insanız, biz de dinlenelim. Akşam yani 3 çocuğun gün içerisinde bakımının sizi akşama kadar nasıl yorduğunu ben tahmin edemiyorum.
Hı hı.
Bizde mesela kızım hafta sonları evdeyken o yaşta da şimdi bile böyle bir pazar akşamı olunca o yatınca oh diyoruz yani hani bir dinle.
Tabii.
Siz 3 çocukla her gün, Allah hepsine uzun ömürler versin, kolay değil.
Amin.
O yüzden onlar uyurken annelerin babaların dinlenmesi lazım.
Evet, yani bu kesinlikle zaten çocuğa verimli ve sağlıklı olabilmek için, çocuğun sağlıklı yetişmesi için böyle bir vakit anne babanın kendine ayırıyor olmuş olması lazım, evet.
Evet. Ayırması lazım. Öbür türlü saçımı süpürge ettim ama ne oldu? Ben benlikten çıktım.
Zaten yani bu anlamayacak, yani şu an bu yaşını hatırlayacağını zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Çocuk ağlattın beni falan diye böyle uyandı.
<chuckles> Ama hani aksine iyi uyuyup büyüdüğü için belki çok daha sakin, dingin, gün içerisinde neşeli.
Evet, neşeli.
Yani faydalara baktığımızda tabii zorlukları da var.
Evet.
O yaşarken dayanmak kısmı, sabır kısmı kolay değil. Ama peki dışarıda uyuyorlar mı? Otomobilde, pusette çıktığınızda bazı çocuk uyur, bazı çocuk.
Valla ben pek cesaret edemiyordum, dışarı çıkarmaya ama, çünkü üçüyle aynı anda mümkün değil çıkamıyorum zaten ama şimdi teker teker çıkarıyorum, işte, bir alışveriş merkezine giderken veya, işte, işe gideceğim zamanlarda onu da götürüyorum yanımda.
Hımm. Hı hı. Hımm. Süper.
Orada pusette uyuyor. Arabada uyumayı çok seviyorlar ama bebek arabasında çok kısa süre yani 1 saat.
Sizin nasıl bir arabanız var? Yani şimdi araba deyince <chuckles> aklıma geldi. Arkayı üçlüyorsunuz direkt.
Biz arkayı üçlemiyoruz çünkü dedim ki yani mümkün değil, üçünün koltuğunu da sığdırsam bebek arabasını sığdıramayacağım.
Evet, nasıl?
Hadi bebek arabalarına sığdırdım, eşyaları sığdıramayacağım.
Nasıl? <laughs> Siz tırla mı? <chuckles>
Ya gerçekten bir süre artık belediye otobüsü alacağım falan dedim.
<laughs>
Yok artık kendim yani kendi arabamı kullanıyorum.
He.
Teker teker çıkarıyorum zaten ama böyle üçüyle bir yere gideceğim zaman bazı kuralları çiğneyerek kucakta getiriyorum yani.
Teker teker. Hımm. Evet. <chuckles> Tabii artık yani imkânlar dâhilinde.
Evet, yani o olmadı.
Şimdi nasıl zaten hani 3 tane sığmaz.
Fırsat da bulamadım açıkçası. Evet, 7 kişilik arabalardan almak gerekiyor.
7 kişilikten almak lazım, aynen.
Evet.
Şimdi önünüzde tabii tatiller var. Şimdi bu düzeni kurdunuz.
Evet.
Önünüzde tatiller, seyahatler. Umuyorum ki onlarda da çok güzel sürdürürsünüz.
Evet, bizim mezuniyet diplomalarımızda bununla ilgili çok güzel bilgileriniz vardı.
<chuckles>
Ben çok korkuyordum önceden, "Ay, tatile gitsem nasıl olacak?"
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
diyordum. Ama oradaki bilgiler benim için çok aydınlatıcı oldu.
Umarım uygulamada da rahat olur.
Evet, inşallah.
Çünkü koruma kısmı biz uyku yani gene diyete benzetiyorum burada. Düzeni kuruyoruz ama koruma kısmı çok önemli.
Özenle, sabırla, eminim ama sizden yana hiç sıkıntı olmayacağına. Çünkü kaybetmek istemeyeceğimiz güzel bir düzen var ortada.
Evet.
Gözümüz gibi bakarız.
Gerçekten yani şu zamanda artık bu 1 saat 20 dakikadan sonra artık bizim seansımız 10 dakika, 15 dakika maksimum sürüyor.
Hı hı. Süper.
Ay diyorum ki ay şimdi daha zor ya. Şimdi hani 10 dakika ağlaması bile sanki bana 1 saattir ağlıyormuş gibi geliyor.
Geliyor, evet. Çünkü artık ağlama duymaz oldunuz.
Evet, evet.
Evet.
Yani bizim için çok rahat bir dönem oldu.
Ne mutlu. Umuyorum bu güzel uykularınız hep daim olsun. Nebahat Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bize konuk olduğunuz için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Umuyorum bu sohbetimizi beğenmişsinizdir. Halinize şükredin diye bu videoyu yaptık. <laughs> Tek bebeğim var, ah ah uh uh yapmayın. Allah bütün bebeklerimize sağlık versin, sıhhat versin. Tadını çıkartıp bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilir ve gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gel yapalım Eymen.
Geliyorum, geliyorum buralardan, buralardan, buralardan.
Hadi bay bay Ege.
Bak, dur. Ege.
Zannettim çocuk şap diye. Demin oluyor bu.
O yatağı öyle bir sallamış ki vidalar yerinden çıkmış artık.
Ay eyvah.